Merhaba dostlar, bugünkü videomuz e, yeni çarın üçüncü videosudur. Sizler için nasıl eğitilir onu göstereceğim. Yeni açtığım çarı sizler için açtım arkadaşlar. Nasıl eğitilir, nasıl güçlendirilir onu göstereceğim. Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışacağım sizler için arkadaşlar. Öncelikle otomatikten çıkalım arkadaşlar. Ee, görevlerimizi yaptık. Bu üç tane ödülümüzü alalım. Otomatiğe tıklıyoruz. X'ten çıkıyoruz ilk önce. Ee, arkadaşlar şuradan tıklıyoruz. Start diyoruz. Otomatiğe bağladık ve kendisi oynayacak arkadaşlar. Kendisi oynarken de ödüllerimizi alalım. Craft diyoruz. Bir tane petimiz yok. Pet demişim. Pillerimize bakalım. Pil de yok arkadaşlar. Craft malzemeler bakalım. Darksteel ve Copper'ınız olması şart arkadaşlar. O onlar olduk sıra güçlenirsiniz zaten. Hani elinizde malzeme olduğu sürece hiçbir seviyede düşük kalmazsınız. Seviyeniz yükselir. Zorlaşmazsınız arkadaşlar. Darksteel kazmayı da tercih ederim. Darksteel de ilerisi için e, yarayacaktır. kırk level olduktan sonra arkadaşlar Darksteel madenlerine gidebiliyoruz. E, oradan kazarak e, Dragon'a çevirebilirsiniz arkadaşlar. Dragon'da e, altı yüz kırk yedi adet, altı yüz kırk yedi bin Darksteel bir Drago ediyor. Bir Drago da sıfır nokta kırk e, sent ediyor. Yani bir dolardan aşağı, yani yedi lira belki altı lira bir şeydir arkadaşlar. Bu bugün bu fiyatta on sekiz, e, bir dolar on sekiz T L o fiyattan altı yedi lira ediyor bir tane ku-, Dragon. Koş aslanım. Evet arkadaşlar, bir klana girmişiz. Lost Reales'e e, beni almışlar. Dün istek atmışlardı. İstek atmıştım. Almışlar arkadaşlar. Klanımıza da şuradan ağrı giriyoruz arkadaşlar.
Klan diyoruz. Sağ üst köşeden Clan Off'a giriyoruz. Burası shop market arkadaşlar. Marketimiz arkadaşlar, e, liderlerimiz malzeme katarsa buradan e, sağ üst köşede sıfır yazıyor benim şurada arkadaşlar. Cooper'ın yanında. O olduğu sürece burada kaç adet ne varsa satın alabilirsiniz. Misal bunlardan e, dört tane var. Şundan e, arkadaşlar yani Magiction'dan kazanılan taşlar, mavi taşlardan beş tane var. beşini de alabilirsiniz paranız yeterse. otuz, otuz bir bin ediyor arkadaşlar. Bundan bir tanesi otuz bir bin. Kırmızıdan doksan bin. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Ben genellikle pillerle, pillere önem veririm ilk öncelik. Raveref Box'a da önem veririm. Buraya da veririm. Ben buradan almayı tercih ederim. Rare Ruble Dragon'u almayı isterim şahsen. Sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel e, silahınızı güçlendiriyor. E, kendinizi de güçlendirmiş bulunursunuz. Daha gelemedik mi ya? Aslanım nerede kaldın sen ya? Bizden ne istiyor? Bir tane boss öldürmemizi istiyor arkadaşlar sanırsam. Evet. Boss'un çıkmasını bekliyor bizim hanıma. Hanıma. İki tane mesajımız var arkadaşlar. Klandan. Yabancı birisi. Türkçe'ye çevirelim. Welcome. Merhaba diyor. Gerekmez. Evet arkadaşlar, boss'umuz gelmiştir. Ö- öldürmüş bulunuyoruz. Mesela bakarken öldürmüş bizim hanıma. Bizden beyin güçlendireceğiz. Pilimiz var arkadaşlar. Enerji kullanarak güçlendirebiliyoruz. P'ye de atak verdi. yirmi dört güç daha verdi arkadaşlar buradan. Buradan günlük ödüllerimizi aldık. Şimdi arkadaşlar üç tane daha görevden aldık. Hediyelerimizi toplayalım. Buradan da aldık. X diyoruz. Çıkış diyoruz. Bunlara tıklıyoruz. Sonra geri otomatiğe çeviriyoruz arkadaşlar. on taneden fazla otomatiğe çeviremiyorsunuz. Evet.
Benim elli sekiz levellik çarım var arkadaşlar. Bu e, şeyde e, nasıl diyeyim size? Bu Arbalist'ten aynı e-posta üzerinden açtım. Yeni çar. Çıkış diyelim şuradan. Takıldı. Otomatiğe tekrar veriyorum. Start diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, seksen tane default neighbor öldüreceğiz. Monster. Çantamıza bakalım, görevlerimizi. Evet, craft'tan bir şey çıkmıyor. Marketimiz açıldı arkadaşlar, yeni. Buralardan mark buradan sizin kattığınız marketlerden şey çıkıyor. Buradan sizin e, ekleyebilirsiniz. Malzemeniz olacak burada. Benim satılacak malzemem olmadığı için gözükmüyor sağ köşede. Buradan seçerek satışa koyuyorsunuz. Kattığınız zaman da bu bölgede satıldığı zaman aşağıda ortada bir yerde e, gold'unuz var. Total sell amount, yani gold diyor arkadaşlar burada. E, orada bulunacak. Misal buraya giriyorsunuz. Ok mu şey yapacağınız, yayını mı satacağınız? Buradan hangisini seçiyorsunuz? sıfır iki levellik diyelim. iki levelliği artı olmayan şey on tane ediyor. on gold. Şuradan bakalım. Sarı e, gold'umuz var şurada arkadaşlar. on gold diyor. Levelli olanlara bakalım arkadaşlar. Artı dörtten başlıyor iyi fiyatlar. yirmi var arkadaşlar. otuza satan var. ona satan var. yirmiye satan var. E, artı beşe. Elbisemize bakalım. Elbisemizde ne veriyor? Pardon, atımızmış bu. Aşağıda malzememize bakalım. Ne satıyorlar? Arkadaşlar birçok para e, satılabilir eşyanız olursa. Şu arkadaşlar art. E, bu arkadaşlar sol köşede beyaz e, terazi gibi olan yerde e, pazarda satılabilir eşya demektir arkadaşlar. Bu beyaz e, resim olan terazi şeklinde artı.
Ben de satılabilir eşya pek yok. Onun için şey yapmıyorum. Pilimiz varmış arkadaşlar. Mavi Lesserine pil. Onu güçlendirelim. Defansımız, spell defans güçlendi arkadaşlar. on sekiz güç buradan. Arkadaşlar çok zevkli bir oyun. Stres atıcı bir oyundur. Tavsiye ederim ama para yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Kendi emeğinizden hem oynayarak hem zevk hem de zaman zamanınızı e, boş olduğu zamanlar para kaza-, kazanmak amaçlı ya da e, stres atıcı bir yöntem olarak da kullanabilirsiniz. Zevkinize bağlı. Bunları açalım. Evet arkadaşlar. Yumurta verdi. Görevimize gidelim arkadaşlar. Bir tane görev vermiş arkadaşlar. Bunu e, sizlere sonra videoda paylaşacağım. Bu kaç levele kadar gösteriyor? yüzde on, yüzde yüz yaptıktan sonra arkadaşlar ödülümüzü alıyoruz. Ödülümüz de e, aşağıda iki tane beyaz bir yelpaze Monster Fish e, var. Ondan sonra pil veriyor. Enerji pardon. Copper veriyor on tane de. Evet arkadaşlar. E, bakalım. Buradan da videomuzu izleyerek arkadaşlar yeni başlayanlar için muhteşem olur. E, video izleyerek ödülünüzü kaparsınız. Yani buradan da bir spirit yakalayabilirsiniz yani ödülünüzü alırsınız. Bunların e, içlerinden bir tane e, spirit var. Maden kazınca e, daha çok veriyor arkadaşlar. Daha kısa sürede kazabiliyorsunuz. Diyelim e, bir kazmada on saniye sürüyorsa sekiz saniyeye düşürebilirsiniz arkadaşlar. Reklam izledik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Göstermek amacı. Misal arkadaşlar e, Spirit'e bakalım. Petlerimize bakalım. E, evet arkadaşlar ben bunlardan açmıştım ama şu arkadaşlar bu arkadaşlar sağ şurada kilidinizi açarsanız kazmayı yerleştirirseniz buraya sekiz saniyeye düşürüyor arkadaşlar. Bu maden kazmak için bir e, spiritimiz arkadaşlar. Yani ben üç tane açtım.
üç tanesiyle de yani gücümü yükselttim. Buradan da arkadaşlar seçerek istediğiniz zaman ye-, e, yerleştirebiliyorsunuz. Buraya tıklarsanız buraya da yerleştirebilirsiniz. Buraya da e, orayı yerleştirdikten sonra size söyleyeyim arkadaşlar. Nereden maden kazarken ayrı petleriniz bura. Buralardan da taşsa taşa tıklayabilirsiniz. Başka şeyse başka şeye girebilirsiniz. Gold istiyorsanız, Copper istiyorsanız Copper. Ben genellikle ilk önce kasmayı tercih ederim, güçlendirmeyi. Sonra e, artık ne olursa karşımıza ne çıkarsa onu yapacağım arkadaşlar. Sizler için ne gösterebilirim başka arkadaşlar? Bir gücümüzü daha yükseltiyoruz. Pil almışız arkadaşlar. Sanırsam canavardan düşürmüşüz. Defansımız yükseldi. on sekiz güç de oradan aldık arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım. Çok güzel oluyor görev yaparsanız. Yani malzeme daha çok alıyorsunuz. Arkadaşlar şu mavi, e, mavi olan yani görevin bir üstündeki şuraya yani arkadaşlar sağ köşedeki Klaus diye Bitcoin Class'a girerseniz yani otomatik level atlayarak kasmış oluyorsunuz. Ama geçemiyorsanız o levele bırakın, görevleri yapın arkadaşlar. Buradan görevleri seçerek otomatiğe çevirin, kendisi oynasın. Ben şu an e, oynamıyorum, kendisi oynuyor. Ben sadece sizlere bir nasıl, nereden ne girebilirsiniz, nereden ne alabilirsiniz onu gösteriyorum arkadaşlar. Markete girerek arkadaşlar e, şu şurayı kapatalım. Summon bire girdikten sonra e, bizim ne var bakayım. Elimizde şu an e, pet için, başka ne diyeyim, hediye için yok. Daha vermemiş arkadaşlar hediye. Enerjimizde ne veriyor arkadaşlar bir bakalım. Sizi de öldürelim. Ondan sonra biz çıkalım.
Bu bu enerji arkadaşlar bozdan başlıyor yeşile. Yeşilden mavi var. Maviden de e, kırmızı, kırmızıdan da sarı oluşuyor. Genellikle kırmızıyla sarıya, eğer onları bulamıyorsanız da e, mavi ışıklı yere oturmanızı tavsiye ederim. Yani enerji toplamanızı tavsiye ederim. Şu anlık sizin için enerji ve Copper e, önemli arkadaşlar. Güçlenmeniz için ot da toplayın. Yani bu arkadaşlar otumuzda ne veriyor? Kül renginde. Bozda satılabilir eşya aldık. Burada bak arkadaşımız bir tane mavi ot bulmuş. Bir de yeşil var burada. Başka nerede var mavi? Mavi yok arkadaşlar burada. Yeşile bir oturalım bakalım. Toplayalım. Çek ablam çek. Çek ablam çek ipi. Sanki bir ip çekiyor gibi, ucundan bir şey var gibi çekiyor. Evet arkadaşlar, satılabilir ot çıktı. Sol köşede gösteriyor ne çıktığını da arkadaşlar. Burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.